Merhabalar. Bilgi alma komutları serisindeki bir sonraki komutumuz uname. Uname bize sistem hakkında temel bilgiler verir. Çok basit. Hemen ilk komutumuzu yazalım, çıktı alalım. Bu çok basitinden bize hangi sistemi çekirdeğin adını olduğunu gösteriyor. Biz Linux çekirdeğini kullanıyoruz. Çünkü bu bir Linux sistemidir. Tabii bu yetersiz bilgi kalıyor ama biz daha bunu çeşitlemek istersek, daha fazla bilgiye ihtiyacımız olursa bu parametreye giriyoruz. Uname A parametresi bize çok daha detaylı bir bilgi veriyor. Hemen şöyle girelim. Burada işte hostname'imiz, bilgisayar adımız, yani çekirdek sürümümüz, tarihi vesaire. 32 bit mi 64 bit mi, sistemin tam sürümü vesaire bu bilgileri veriyor. Peki bu bilgiler bizim için niye önemli? Diyelim ki bir program yükleyeceksiniz Linux sisteminize. Bu program sadece 64 bit sistemlerde çalışıyor. Bu uname A parametresini kullanarak sistemimizin 64 bit mi yoksa 32 bit mi ne olduğunu öğreniyoruz. Ona göre programımızı yüklüyoruz veyahut da ona göre tekrardan kurarsak Linux'u 64 bit veya 32 bit olarak kuruyoruz. O yüzden önemli bir komut bu bilgi alma komutlarında. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Bilmemizde yine bunu da fayda var. Faydalı komutlardan biri diyebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.